Evet sevgili arkadaşlar, böceklerimiz son gaz büyümeye devam ediyor. Bugün 15 Haziran 2023. Artık son uykularına girecekler. Muhtemelen girmeye de başladılar. Şuralarda yenmemiş yapraklar var. Onlardan anlıyoruz. Uykuya giren böcek yaprak yemiyor daha. Geride kalan uyumayanlar yiyor sadece. Sabah verdiğim yaprak şu anda şunlar duruyor bakınız. Normalde her taraf şu şekilde yapraksız olması gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Uykuya giren böceğe az besleyeceğiz arkadaşlar. Çok değil. Az besleyeceğiz. Şu kafası yukarıda dik olanlar, şunlar, şunlar uyumaya başlamışlar gibi geliyor bana. Muhtemelen bu akşama doğru tamamen uyuyacaklar. Son uykumuz. Son 2 günlük bir uykumuz var. Kimisi yiyor tabi. Evet. Yaprak yenmeyen yerde böceklerin kafası yukarıda. Yavaş yavaş uykuya giriyorlar. Şimdi ben yine yaprak vereceğim ama az vereceğim. Yenilen bölgelere az daha fazla vereceğim. Evet. 40 bin ordu ile dedik savaşa hazırız. 3,5 raf arkadaşlar. Burası yarım. Burası böyle. Burada da var. Ve burada da var.